Benim Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'a iki sorum olacak.
Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, Iraklı mevkidaşı Fuat Hüseyin'le yaptığı görüşmenin ardından düzenlenen ortak basın toplantısında Kahire'de varılan anlaşmanın Gazze'deki barış planının ilk aşamasını oluşturduğunu söyledi.
İsrail kabinesinin bunu onaylaması e, anlaşmanın şartlarından biriydi. O da onayladıktan sonra yetmiş iki saat içerisinde ilk aşaması uygulanacak. Biliyorsunuz altı maddelik uygulama planında e, birinci aşamada yetmiş iki saat içerisinde e, rehinelerin ve e, tutukluların, esirlerin değişimi. Bunların miktarları var, isimler var, detayları var. Çok uzun görüşmeler ve e, müzakereler neticesinde ulaşılan hususlardı.
Fidan, Gazze'ye insani yardımların girişinin başlaması ve yerinden edilmiş sivillerin dönüşü konusunda Türkiye'nin hem sahada teknik destek verdiğini hem de uluslararası toplumun dikkatini sürece yönlendirdiğini aktardı.
Bu mutabık kalınan anlaşmanın e, bir kazaya uğramadan yürümesi önemli. Özellikle İsrail tarafından herhangi bir provokasyonun gelmemesi, savaşı tekrar başlatacak, e, soykırımı devam ettirecek, yerinden edilmeyi devam ettirecek bir hususun olmaması gerekiyor.